Selamünaleyküm Şevval Emlak takipçileri, hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Bugünkü yayınımızda size 3 tane aynı köyden yer tanıtımını yapacağız. Kısa bir yayınımız olacak, çok uzun olmayacak çünkü hepsi aynı yerde olduğu için anlatımı da çok kısa sürecek. Ufacık bir vaktinizi alacağım. Bir 10 dakikalık sizin vaktinizi alacağım. Eminim ki bu 3 yer bu yayında satılacaktır. Ve birbirine çok yakın olduğu için de toplu alım yapmak isteyen eğer bir yatırımcımız olursa onun da hoşuna gideceği yerler bunlar. Şimdi anlatıma geçmeden önce bir kendimden bahsedeyim. Ben Emirhan Acar, Kocaeli Körfez Şubesi'ndeyim. Siz değerli yatırımcılarımıza yatırım danışmanlığı yapıyorum. Aynı zamanda da şu an yayınımızın yayınlandığı YouTube kanalımıza da videoları yüklediğim, shorts videoları hazırlayıp koyduğum editörlük işimi de yapıyorum. Durum bu şekilde. Canlı yayınımızın işleyişinden bahsedeyim birazcık size. Şimdi yayınımızı açtık. Yayınımızın sonunda ben size kendi numaramı vereceğim finalde. Bu numaradan fiyat tanıtımı, fiyatlardan bahsettikten sonra hemen sağda altta kendi numaram çıkacak. O numarada bakın şu numara, şimdiden ben buraya koyayım ki hani kaydetmek isteyenler, hazırda bulunmak isteyenler numarayı yazabilirler. Şimdi bunu yaptıktan sonra yer tanıttık, yeri anlattık, köye neden yatırım yapılmasından falan bahsettik. Aklınıza yattı. Bu numaradan bana yazıyorsunuz ve diyorsunuz ki ben burayı aldım. Diyorsunuz. Ben de size bir kapora atmak için hesap gönderiyorum. Dekontunu attığınız anda o yer sizin oluyor. Daha fazla uzatmadan anlatımımıza geçelim. WhatsApp ekranımı sağda ben görüyorum her zaman. Yani istediğiniz zaman yazabilirsiniz. Anında cevap vereceğim. Hemen yer tanıtımına geçiyoruz efendim. Şimdi yerlerimiz Konya Hadim Yukarı Eşenler Köyü'nde. 3 tane yerimizin hepsi aynı köyde. Şimdi önce bir Konya ilimize geldik. Bakın Konya ilimiz de bu şekilde. Oradan çıktık, hop Hadim ilçesindeyiz. Hadim ilçesi gerçekten benim ayrı bir hoşuma giden bir yer. Bilmiyorum, doğası gereği büyük ihtimal ayrıca bir hoşuma gidiyor burası. Yeşillik bakın gördüğünüz gibi çok güzel bir ilçe burası. Şimdi buradan da çıkacağız ve Yukarı Eşenler Köyü'ne geçiş yapacağız. Buradan da çıkıyoruz ve Yukarı Eşenler Köyü'ne geçiyoruz.
Şimdi yerlerimiz köye 3 kilometre uzaklıkta. İlk yerimizle geçiyoruz. İlk yerimiz 10 dönümlük bir tarla. Hatta 10,5 dönüm diyebiliriz. Çünkü 10.708, 11.000 dönüm desek bile yeridir. Köye 3 kilometre burası. Hemen dibine kadar araçla gidebiliyorsunuz. Bakın yolumuzu çizdik oraya. Lakin köye uzak demeyin. Bakın burada da 650 metre yakınlığında da bir yapı var. Hatta ev var orada. Şimdi burası 10,5 dönümlük yerimiz. Şimdi diğerine geçiyoruz. Burası da 4463 metrekare. Burası da 4,5 dönüm diyelim. Yuvarlayalım hızlıca, zaten çok da bir şey yok arada. Köye 3 kilometre yine zaten karşı karşıyalar hemen. Bunun da hemen dibine kadar araçla gidebiliyorsunuz efendim. Bakın sonra yine burası da 650 metre en yakın yapıya. Geçtik. Diğer yeri geçiyoruz şimdi. O da diğerlerinin bir tık ilerisinde. Bakın 4926 metrekare. Burası neredeyse 5 dönüm bir yer. Hemen köye yine 3 kilometre uzaklıkta. Ufaktan bir ilerledik ama köye uzaklığımız yine 3 kilometre. Buradan da dibine kadar biraz daha yüksek bir araçla gidebiliyorsunuz. Burası en yakın yapıya biraz daha yakın. 350 metre burası en yakın yapıya. Şimdi fiyat kısmına geçtik. Dediğim gibi çok kısa tutacağımı söylemiştim size. 10.708 metrekare yerimizin fiyatı 172.000 TL. 4926 metrekaremizin yeri 79.000 TL. 4463 metrekare tarlamızın da fiyatı 72.000 TL efendim. Şimdi ben ne yapacağım? Size bu bekleme süresinde, bu sizin için bir düşünme süresi. Eğer yayınımıza ilk defa katılıyorsanız bu sizin için düşünme süresi. Hemen bakın altta numaram çıktı zaten benim. Bu numaradan bana tekrardan ulaşabilirsiniz eğer yayının başına kaydetmediyseniz. Eğer şu an almayı düşünüyorsunuz herhangi birini, hiç fark etmez. Bana WhatsApp üzerinden yazıyorsunuz. Metrekareyi bildirin. Ben buraya almak istiyorum deyin. Fiyat konusunda da elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Ondan sonra kapora attıktan sonra yer sizindir. Bu düşünme süresinde boş geçirmeyelim. Ben size köy hakkında, köye neden yatırım yapılması gerektiği hakkında bilgiler vereyim. Şimdi en öncelikle burası büyüyen bir bölge. Yukarı Eşenler Köyü'nden bahsediyorum. Son yıllarda hangi manada büyüdüğünü de söylüyorum. Yatırım alan bir bölge burası. Yani genel olarak Konya bölgesi zaten son zamanlarda küçük yatırımcılar olsun, genel yatırımcılar olsun çok fazla dikkat çeken bir bölge. Eskiden bu Kütahya'ydı, öncesinde Bilecik, Sakarya, yani bundan 4 yıl öncesinden bahsediyorum. Ve şu an bu bölge Konya. Fark ettiyseniz öncesinde saydığım yerler fiyat olarak yüksek yerler şu an için. Zamanında yatırımcılarımız, keza biz de o bölgede çok fazla satış yaptık. Hala da yapmaya devam ediyoruz.
Bu bölgelerde zamanla yer alan yatırımcılarımız şu an için çok mutlular. Çünkü primini yaptı, karını kazandılar. Ve öngörülen şekilde yerlerin fiyatları yükseldi, yatırım yapanlar kazandı. Bu bölgede, bu köy olsun, ilçe olsun, yatırımcıların şu an ilgisini çeken yerler. Ve şu an bu arazilerin fiyatları aslında düşük. Bunun daha yükselmesi bekleniyor. O yüzden de zaten bu kadar insan bu bölgelere yatırım yapmaya çalışıyor. Hani Konya aman bana uzaktır demeyin, yatırım amaçlı düşünüyorsanız zaten toprak yatırımı dediğiniz şey alıp unutmalık olduğu için hani biraz daha uzun vadede sağlam getiri getirir size. Bunu aldınız gidemem edemem demeyin, yatırım manasıyla aldığınız için uzak olması sizin için problem olmasın. Siz ileride kazanacağınız parayı düşünün. Onun haricinde bu bölge doğayla iç içe bir yer. Az önce zaten ilçesinden gösterdik. İlçesinde olduğu gibi genel bölgede de bir doğa havası her zaman var. O rüzgarı bile farklı oluyor. Kendim gittiğim için o bölgeye biliyorum yani. O konuda içiniz rahat olsun. Doğa seven, biraz daha en azından yatırım yaptım. Yaptığım yer güzel yerde olsun derseniz de burası yine onun için uygun bir yer. Bunun haricinde Yukarı Eşenler Köyü'nde tarım ve hayvancılık oldukça fazla olduğu için bu bölgede bu alacağımız, bu bahsettiğimiz yerlerde buna uygun yerler. Siz burada yatırım yaptığınız zaman veyahut da kullanmak istediğiniz zaman siz oraya bir tarım, hayvancılık yapabiliyorsunuz. Dipnot olarak söylemekte fayda var. Bu bahsettiğimiz yerlere temelsiz yapı koyabilirsiniz. Toprağın yapısını bozmadan konteyner tarzı temelsiz yapılar koyabilirsiniz. Bu gibi faydaları var. Yani durum bu şekilde değerli takipçilerimiz. Siz yatırım yapmak istiyorsanız veya hatta kafamı dinleyeyim, şöyle bir konteyner koyayım, arada bir hafta sonu kaçamak yapayım diyorsanız ona da uygun. Tarım yapayım diyorsanız ona da uygun. Yani bahsettiğimiz bu üç yerde kafanızdaki toprak yatırımı konusundaki kriterlere uyuyorlar. Keza zaten ikisi direkt dibine kadar yolu olan yerler. Durum bu şekilde. Eğer almak istiyorsanız zaten şu ana kadar yazanlar yazdı. Onun haricinde hepinize cevap vereceğim. Siz düşünüyorsanız yazmaya devam edebilirsiniz. Bu kısmı şey için söylüyorum. Yayın tekrarı izleyenler için söylüyorum. Eğer yerler satılmadıysa siz yine de bir bu numara üzerinden bana yazın ki siz de bu yerlerden faydalanın efendim. Çok ufak bir vaktinizi aldım. Beni dinlediğiniz, seyrettiğiniz, yayınımıza katkı sağladığınız için çok teşekkür ederim. Yazanların hepsine birazdan dönüş yapacağım. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz efendim.